Tüketicinin Sesi. Ekranların tüketici sorunlarına çözüm getiren tek programı.
Satın aldığınız maldan şikayetiniz mi var?
Servis ilgilenmiyor mu?
Tüketicinin sesi sorunlarınıza çözüm getiriyor.
Bu pazar ve her pazar bizi izleyin.
Zevkle izleyeceğiniz bu filmde başrol oyuncuları Kirk Douglas, Lloyd Marshall, yönetmen Martin Bradman. Yarın saat on kırkta Pazar Sineması'nda.
Çünkü çöl gece çok soğuk oluyormuş. Eğer o ıslak kıyafetlerle yoluma devam edersem mutlaka donarım.
Barış Manço'nun hazırlayıp sunduğu yediden yetmiş yediye yarın saat on iki onda televizyonun birinci programında yayına girecek.
Bugün pazarda on üç haberlerinden sonra ilgi çekici ve renkli söyleşilerimiz var yine sevgili izleyiciler. İlk bölümümüzde insana en kötü zamanında şefkat gösteren, onu yaşama bağlamayı ilke edinmiş hemşireler konuk olacak. İkinci bölümde ise sanatçı bir çift var. Lale Belkıs ve Yalçın Otağ. Bugün pazara bu hafta konuk olacaklar. Bu pazar on üç haberlerinden sonra mutlaka buluşalım.
Testing, testing, is this mic on or what, man?
on sekiz yaşından büyük genç kızlar ve genç erkekler.
Ve de kendini genç hisseden orta yaşlı delikanlılar, size sesleniyoruz.
Eğer boyunuz bir doksandan uzun değilse ve labirent yarışma programına katılmak istiyorsanız...
Ve de zengin armağanlarımızdan kazanmak istiyorsanız...
Labirent yarışması Nevzat Tandoğan Caddesi numara iki Kavaklıdere Ankara adresine kısa özgeçmişinizle birlikte boy, kilo ve ayakkabı numaranızı bildirin. Hem eğlenin hem de zengin hediyelerimizden kazanın.
Adresimizi tekrar ediyorum. Labirent yarışması Nevzat Tandoğan Caddesi numara iki Kavaklıdere Ankara.
Bol şans!
Bol şans!
Testing, testing, is this mic on or what, man?
Gidiyor musun?
Ee, gidelim yavaş yavaş.
Para istemiyor musun? Oo, geldiniz mi hanımlar? Günaydın.
Televizyon dizisi Bizimkiler yarın saat yirmi kırk beşten itibaren televizyonun birinci programı.
Bu yaştan sonra yakışır mı size?
Niye yakışmasın efendim? Teessüf ederim. Giyenler benden daha mı genç? Size de rahat vermedik.
Ha gelin gelin, İşinize bakın siz.
Selam söyleyin Ergun Bey.
Baş üstüne.
Benden de, benden de.
Tabii. O efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Televizyonda, sinemada sunacağımız Onurlu ve Lanetli'de soluk soluğa izleyeceğiniz bir kaçışın öyküsü yer alıyor. on yedi Mayıs Pazartesi akşamı saat yirmi ikide.
A little bad never hurt you, would it, Jeff?
Uh, maybe later for, uh... My name is Will Hanson.
Now, hey, hold on just a minute. We just met.
Lo siento, señora.
This is dance. I never danced before.
İlkesi ve amacı iyiden, güzelden, kaliteden ve düzeyden yana yayın yapmak olan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, sizler için canlı, kıpır kıpır yepyeni bir radyo yayıncılığı başlatıyor. Türk sanat müziği sevenler, bu radyo sizin için. Türk halk müziği hayranları, buram buram Anadolu kokan türkülerimiz bu radyoda. Türk pop müziği sevenler, günümüzün en sevilen, en duygusal, en çılgın Türk pop müziği parçaları sizler için bu radyoda. Üstelik ulusumuzun kültür zenginliğinin simgesi, ana dilimiz Türkçemizin doğru ve güzel kullanımıyla. Radyo dörtte buluşalım.